Kıymetli canlar merhaba. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz canlar. Geçen dersimizde hatırlayın Türk İslam devletlerinde kültür ve medeniyete başlamıştık. Halen ilk başlık olarak da ülke teşkilatı, merkez teşkilatı, devlet yönetimi, saray görevlileri, uç beyliği, taşra teşkilatındaki görevler gibi bilgileri sizlere vermiştik. Bugünkü konu başlığımız ise Türk İslam devletlerinde ordu teşkilatı ve hukuk sistemi. Hiç böyle kendini kasmadan arkaya yaslan, eline çayını kahveni al, dinle. Kısa, öz bir şekilde anlatacağım. Çok kısa bir video olacak. Kafanı boş bilgilerle doldurmayacağım. İşine yarayacak neyse hem bilgi olarak hem de yorum olarak onları verip dersi noktalayacağız. Hazırsanız başlayalım hadi. İlk başlığımız Ordu Teşkilatı. Türk İslam devletlerinde özellikle Ordu Teşkilatı'nda bileceğin nokta ne? Bileceğin nokta özellikle şurası. Dikkat et. Ordunun büyük çoğunluğunu diyor Türklerden oluşturur diyor. Bak, yabancılardan çok Türk İslam devletlerinde ordunun büyük çoğunluğunu ne oluşturuyor? Türkler oluşturur. Peki bu dönemde özellikle ordu teşkilatına baktığımız zaman İslamiyet'in gaza ve cihat anlayışıyla Türklerin ne özelliği birleşiyor? Savaşçı özelliği birleşiyor. Hani bizde Orta Asya'dan gelen bir süreç var. Ben göçebe hayatından dolayı, bozkır kültüründen dolayı bende savaşçı özellik had safhada ne yapmış? Gelişmiş. İşte bu savaşçı özelliği ben burada Allah'ın dini için, ilahi kelimetullah uğruna gaza ve cihat anlayışıyla ne yapacağım? Vurgulayıp daha da perçinleyeceğim. Yani İslamiyet öncesindeki o savaşçı özellik ve cihan hakimiyetini gaza ve cihat anlayışıyla ne yapacağız? Bütünleştireceğiz. Zaten ben size ünite başında bir şey demiştim. Türklerin bu fetih politikası, savaşçı özellik gaza ve cihatla birleşince ne oldu biliyor musun? Türklerin belki de İslam dinine en büyük katkısı dedik ne olmuştu İslam dünyasına? İslam dünyasının, ben İslamiyet'in bir kılıcı oldum, bir de kalkanı oldum. Kılıcı oldum, Allah'ın dinini fethettiğim her bir toprağa yaymayı başardım. İslamiyet'in kalkanı oldum, Haçlısıyla, Gürcüsüyle, Rumuyla, Bizanslısıyla, Hristiyan alemiyle ne yaptım? Mücadele ettim ve İslamiyet'e kalkan oldum. Şiilerle savaştım. Şunlarla bunlarla savaştım. Allah'ın dinini ne yaptım? Korudum. O zaman unutmayın. Bu dönemde İslamiyet'in gaza ve cihat anlayışı Türklerin savaşçı özelliğini daha da ne yapacak? Pekiştirecek. Peki Türklerde Türk İslam devletlerinde genel olarak ordu hangi bölümlerden oluşuyor? Bak bakalım. Bir hassa ordusu, yani has askerler değil mi? Bu adamlar doğrudan doğrudan sultanın güvenliğini sağlıyorlar. Bak, doğrudan sultanın güvenliğini sağlar ve ona bağlı olan ne askerlerdir? Maaşlı askerlerdir. Yani bu adam doğrudan sultanın hazinesinden, devlet hazinesinden ne alıyor? Maaş alıyor. Hasta ordusu, hani birine dersin ya benim has adamım diye. Hasta ordusu da merkez ordusu, tamam mı? Bunu asla unutmayın. Sultanın güvenliğini sağlar, ona bağlı olan maaşlı birliklerdir. Peki gel burada. Şurada bir kelime görüyorsun. Gulamanı saray. Gulam köle demek, köle. Saray kölesi demek. Gulam köle anlamındadır. Bak sana buraya da yazmışım. Farklı milletlerden oluşmaktadır. Bak farklı nelerden oluşur diyor? Milletlerden oluşur. İlk kez Karahanlılar uygulamıştır ama dikkat! Gulamı sistemli hale getiren, geliştirenler dediği zaman benim kardeşim neyi bilecek? Gaznelileri bilecek. Bu adamlar 3 ayda bir bistegani denilen bir maaş alırlar. Peki bu sana neyi anlatıyor? Bistegani sana neyi hatırlatıyor desem, neyi hatırlatıyor? Osmanlı'da Yeniçerilerin 3 ayda bir aldığı ney maaşı? Ulufe maaşını hatırlatıyor değil mi? Bunu da unutmayın. Ulufe maaşı. Hani bizde şey vardır. Kapıkulu askerlerinde özellikle savaş esirlerinin 5'te 1'inin alınıp kullanılmasına pençik deriz. Hristiyan çocuklarının alınıp yetiştirilmesine ne deriz? Devşirme deriz. İşte bunun ilk temeli Türk İslam devletlerindeki bu sisteme dayanır. Devşirmenin ilk temeli buradaki gulam sistemine ne yapar? Dayanır. Gazneliler, Karahanlılar bunlara verdikleri 3 ayda bir maaşa bistegane demişler. Osmanlı'da ne adını vermiş Osmanlı'da? Ulufe maaşı adını vermiş. 3 ayda bir aldıkları maaşa ulufe denir dedik. Osmanlı'da Yeniçeri askerlerinin. Peki Akif Hoca bana biraz daha detay verir misin? Gulam kimlerde var? Bak gulam şu devletlerde var. 1. Kimde var? Karahanlılar'da var. Gazneliler'de var. Gazneliler'de var. Büyük Selçuklu Devleti'nde var. Anadolu Selçuklu Devleti'nde var. Bir de kimlerde var? Kölemenler dediğimiz Memlüklerde var. Şu yazdığım devletlerde gulam sistemi olduğunu unutma. Gulam saray kölesi demek. Bunun ilk temelini Karahanlılar attı ama geliştiren kim oldu? Gazneliler oldu. Tamam mı? Osmanlı'daki devşirmenin ilk temeli derse de bu gulam sistemi olduğunu unutmayın. Gulam sistemi. Peki geldim diğer bir önemli husus. İkta ordusu. İkta. İkta ne demekti? Maaş karşılığı verilen toprak. Halen bu sana bir yerden tanıdık gelir. İkta. Osmanlı'da bunun sadece adını değiştirecek ne diyecek? Tımar diyecek. Evet.
Belirli bir hizmet karşılığında, maaş karşılığında verilen topraklara biz ikta diyoruz ki bunun devlete birçok yararı vardır. Toprağın boş kalması engellenir, değil mi? Üretimde süreklilik olur, vergiler toplanır. Her an savaşa hazır bir ordu kurulur. Devletin hazinedeki yükü ne yapar? Hafifler. Merkezi otorite en ücra köşeye kadar sağlanmış olur. Bunlar ikta sisteminin, Selçuklu'daki ikta sisteminin, Osmanlı'daki de tımar sisteminin devlete sağladığı nelerdir? Yararlardır. Bu adamlar asla hazineden ne almaz? Maaş almaz. Bunlar o yetiştirdikleri ürünlerle ve işledikleri toprak üzerinden ne yaparlar? Vergiden kendilerine geçimini sağlayacak kadar pay alırlar. Bak buraya. İkta sahipleri asla hazineden ne almaz? Maaş almaz. Bunu ilk kez uygulayan kimmiş? Büyük Selçuklu. Peki ikta askerlerini diğerlerinden ayıran en önemli özellik de nedir biliyor musun? İkta askerlerinin tamamı Türktür, tamamı nedir? Müslümandır. Bunu da unutmayın. İkta askerlerinin tamamı Türk ve tamamı Müslüman olur. Asla, katiyen, kesinlikle hazineden ne almazlar? Maaş almazlar. Bu adamlar toprağın geliriyle beslenirler. Onunla geçimini sağlarlar. Tamam mı? Halen ikta askerlerinin belirli bir gelir karşılığı beslediği askerleri de biz Cebelu adını veririz. Cebelu. Belirli bir oranda yetiştirdikleri askerlere Cebelu denir. Atlı asker dediğimiz Cebelu. Peki geldik donanma. Donanma Türklerde ilk kez kimle başlamıştı? 1081 yılı desem, Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluşu desem, tabii ki aklına ilk denizci beylik kimi getirmen gerekir? Çaka Bey'i getirmen gerekir. Türk tarihinin ilk denizcisi, ilk denizci beylik, İstanbul'u kuşatan ilk denizci de yine Çaka Bey'di değil mi? Peçeneklerle ittifak yaparak. Peki donanma deyince aklına hangi devlet gelecek? Büyük Selçuklu mu gelecek, Anadolu Selçuklu mu gelecek? Tabii ki Anadolu Selçuklu'yu getireceksin. Olaya doğrudan coğrafi olarak bak. Büyük Selçuklu İran bölgesinde lan sıkıntı. İran'da deniz şu bu sıkıntı. Ama Anadolu Selçuklu bulunduğu coğrafi konumu en iyi şekilde değerlendirmiş mi? Değerlendirmiş. Adamın üç tarafı neyle çevrili? Denizlerle çevrili. Bakıyorsun Karadeniz, Ege, Akdeniz, şuyu buyu. Adam bunu çok iyi bir şekilde kullanmış. O zaman unutmuyorsun. Büyük Selçuklu'da donanma ve deniz gücü yok. Kimde var? Anadolu Selçuklu Devleti'nde var. Sana sınavda bunu sorsa dese ki Büyük Selçuklu'da denizcilik donanma faaliyetleri görülmezken Anadolu Selçuklu Devleti'nde görülmesinin en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Direkt şunu diyeceksin. Bir devletin uğraş alanını etkileyen en önemli faktör bulunduğu ne konumdur? Coğrafi konumdur. Tamam mı? Bunu aynı beylikler gibi de düşünün.
Candaroğulları, Karesioğulları, Aydınoğulları, Hamitoğulları, Menteşeoğulları, bunların hepsi deniz kenarında, denizcilikle uğraşmışlar. Ama Dulkadiroğulları mesela nerede? Maraş'ta denizcilik yok. Karamanoğulları Konya Karaman'da denizcilik yok. Tamam mı? Olaya böyle bakın. Bir medeniyetin, bir devletin uğraş alanını etkileyen en önemli faktör bulunduğu ne konumdur dedik? Coğrafi konum. Tamam mı? Coğrafi konumdan dolayı bir medeniyet ne yapabilir? Denizcilikle ya da tarımla, şunla bununla ne yapabilir? Uğraşabilir. Onun için denizcilik donanma işleri Büyük Selçuklu'da yok. Kimde var? Anadolu Selçuklu'da var. Peki biz Anadolu Selçuklu'da donanma komutanına ne isim veriyoruz? Meliküs Sevahil. Meliküs Sevahil ya da Reisül Bahr diyoruz değil mi? Reisül Bahr. Denizlerin reisi, denizlerin efendisi dediğimiz Reisül Bahr ya da Meliküs Sevahil adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Peki bunun karşılığı Osmanlı'da sence kim olabilir? Reisül Bahr'ın ya da Meliküs Sevahil'in karşılığı kim olabilir Osmanlı'da? Kaptanı Derya, donanma komutanı değil mi? Kaptanı Derya. Mesela Barbaros Hayrettin Paşa gibi kaptanı deryalar. Peki eyalet askerlerine geldim. Melik ve eyaletlerdeki valilerin kendilerine bağlı olan askerlerdir diyor bak. Melik ve eyaletlerdeki valilerin kendilerine bağlı olduğu nelerdir? Askerlerdir. Yardımcı kuvvetler bağlı devlet ve beyliklerin savaş zamanı gönderdiği ne askerlerdir? Ücretli askerlerdir. Ücretli askerler Anadolu Selçuklu'da görülürken Büyük Selçuklu'da ne yapmamıştır? Görülmemiştir. Bu biraz merkezi otorite ile alakalı. Anadolu Selçuklu işi biraz daha temkinli tutmuş Büyük Selçuklu'ya göre. Ücretli askerler Anadolu Selçuklu'da görülürken Büyük Selçuklu'da ne yapmamış? Görülmemiş. Aklınızda bulunsun. Evet. Devam ettik buradan. Hap bilgi. Türk İslam tarihinde ikta sistemi görülen devletler. Bak bakalım kimde varmış? Büyük Selçuklu'da var. Anadolu Selçuklu'da var. Zaten şunun ikisi aynı kökten. Harzemşahlar kendilerini Büyük Selçuklu Devleti'nin mirasçısı, varisi olarak görmüşlerdir. Bunda var. Timur'da var. Bir de kimde var? Memlükler'de var. Bunları unutmuyorsun. Bak bugün sana iki tane önemli bilgi verdim devletlerle alakalı. Gulam sistemi derse gulam sistemi. İlk temeli Karahanlılar, geliştirenler Gazneliler. Büyük Selçuklu'da var, Anadolu Selçuklu'da var, Memlükler'de var gulam sistemi. Peki gel böyle. İkta sistemi kimlerde var? İktayı ilk başlatanlar zaten Büyük Selçuklu. Onun devamı Anadolu Selçuklu.
Büyük Selçuklu'nun varisiyim diyen kim? Harzemşahlar'da var. Timur'da var. Mısır'daki Memlükler'de var. İkta sistemi. İktaya Osmanlı ne demişti? Tımar sistemi demişti. Peki dirlik, tımar ya da her neyse ikta, bunun devlete yararları var mı? Toprak sisteminde bahsedeceğiz ama burada da saymış olayım. Toprağın boş kalması engellenir. Toprak boş kalmazsa üretimde ne olur? Süreklilik olur. Peki köylü toprağı sürekli işliyor, üretiyor. Köylü ürün üretirse ben ne alırım? Vergi alırım. Vergide süreklilik olur. Merkezi otorite en ücra köşeye kadar sağlanmış olur. Eyaletlerde kırsal kesimde asayiş ve güvenlik sağlanmış olur. Hazinenin yükü hafifler. Hazineden para çıkmadan güçlü bir ney kurulur? Ordu kurulur. Bunlar Selçuklu'da iktanın, Osmanlı'da ise tımarın devlete sağladığı yararlardır. Tamam mı? Özellikle bunlara dikkat ediyoruz. Evet. Ordu sistemini bu şekilde bitirdik. Geldik şimdi hukuk sistemine. Biz Türklerde canlar hukuk sistemini iki ana başlığa ayırıyoruz. Bir, din dediğimiz, dini dediğimiz şer'i hukuk, bir de töre dediğimiz ne hukuk? Örfi hukuk, değil mi? Bir de fethedilen bölgelerdeki ne uygulamalar varmış? Yerel uygulamalar. Şer'i, dini uygulamalar, İslam dinine göre yargılama yapıyorum. Örfi de gelenek ve görenekler, töreye göre. Şimdi önce şer'i hukuku ele alalım. Şer'i hukukun temeli haliyle biz neyiz? Türk İslam devletleriyiz, değil mi? O zaman şer'i hukukun temeli ne dinine dayanır? İslam dinine dayanır. Unutmuyorsun. Evlilik, boşanma, vakıf, ticaret, miras gibi konularda ne uygulanır? Şer'i hukuk uygulanır. Peki şer'i davalara bakan görevli kimdir? Kadı, kadı, kadı. Şer'i davalara bakan mahkeme görevlisine biz kadı diyoruz. Peki şer'i davaların başında en üst rütbede bulunan kadıların bile sorumlusu olan baş kadı dediğimiz kişi kim? Kadıl Kudat. Neymiş? Baş kadı. O zaman unutma. Türk İslam Devletleri'nde hukuk ikiye ayrılır. Şer'i hukuk, örfi hukuk. Şer'i hukuk İslam dinine göre yargılama yapan mahkemelerdir. Başkanı kadıdır. Peki kadılardan bile sorumlu olan baş kadı dediğimiz şer'i hukukun en üst rütbelisi kimdir? Kadıl Kudat. Tamam mı? Kadıl Kudat. Baş kadı demektir. Peki kadılara bir vali ya da bir yönetici siyasi baskını yapamaz, uygulayamaz. Kadı bir veziri bile, bir divan üyesini bile yargılama hakkına sahiptir. O zaman bu sana iki şey gösterecek. İki şey gösterecek. Bir, özellikle Hukukun neyini? Bağımsızlığını. Kadılar diyor vezir, divan üyesi yargılama yetkisine sahiptir. Bu da bana ülkede neyin üstünlüğünü gösterir? Hukuk üstünlüğünü gösterir. Yani bir ülkede bir kadı koskoca bir veziri bile, divan üyelerini bile yargılayabiliyorsa, sorguya çekebiliyorsa, mahkemede karşısında el pençe durdurabiliyorsa bu bize şunu gösterir. O ülkede hukukun bağımsızlığı vardır. Hukuk siyasi otoriteden bağımsızdır ve hukuk özellikle nedir? Üstündür. Bunu unutmuyorsun şer'i hukukla ilgili. Peki örfi hukukun temeli neydi? Örfi hukuk az önce bahsetmiştim. Töre, Türk gelenek ve görenekleri değil mi? Kanunların uygulanması, ülke güvenliği, bunların hepsi örfi hukukun kapsamındadır. Peki örfi davalara kim bakar? Örfi davalara emiri dat bakar. Örfi davalara emiri dat bakar. Tekrar söylüyorum. Şer'i ve örfi diye Türk İslam devletlerinde hukuku ikiye ayırdım. Şer'i davalara kadı bakıyor. Onun en üst rütbelisi bağlı olduğu kişi kim? Şer'i davalarda, şer'i hukukta Kadıl Kudat, başkadı. Tamam mı? Örfi davalara kim bakıyor? Emiri dat bakıyor. Bir de halkın şikayetlerinin dinlendiği, sultanın başkanlık yaptığı, siyasi suçların, büyük suçluların yargılandığı kurulan bir divan var. Evet. Adı da ne? Adı biraz korkunç, ürkütücü değil mi? Divanı Mezalim. Divanı Mezalim. Yani zalimlerin yargılandığı yer. Aklında öyle kalsın diye söylüyorum. Büyük davaları, siyasi suçları, devlete baş kaldırma gibi suçların yargılandığı yer. Doğrudan Divanı Mezalim'in de başkanı kimdir? Şeyde bahsetmiştik devlet yönetiminde, divan çeşitlerinde sultandır. Sultan. Peki askeri davalara kim bakar? Kadır Leşker bakar. Kadır Leşker. Hadi birlikte bir daha sayalım. Şer'i hukukun başındaki isim Kadıl Kudat. Örfi hukukun başındaki isim Emir-i Dat. Askeri davalara bakan görevi Kadıl Leşker. Kadıl Leşker. O zaman şuraya bir bilgi yazsak şöyle olur mu? Türk İslam devletlerinde bir, ney hukuk yok? Laik hukuk yok. Türk İslam devletlerinde hukukta ne yok? Hukukta birlik yok. Türk İslam devletlerinde hukukta ne yok? Eşitlik yok. Tamam mı? Şu üçü Türk İslam devletleri hukukunda yok. Yok, yok. Anlaştık mı? Bunu aklından çıkartmıyorsun. Türk İslam devletlerinin hukuku laik değil. Ya Akif Hoca niye laik değil? Çünkü dini uygulamalara dayanıyor. Çaktın mı manzarayı?
Türk İslam Devleti'nde hukukta birlik yok. Ben şer'i hukuk da uyguluyorum, örfi hukuk da uyguluyorum, askeri hukuk da uyguluyorum. Demek ki benim hukukumda birlik yok. Birlik ne demek? Müslüman, gayrimüslim, şu bu hiç fark etmez. Herkesin tek bir hukuk sistemine bağlı olması demek. Peki Türk İslam Devletleri hukukunda eşitlik var mı? Eşitlik de yok. Hani bir kadın, bir erkek, şu bu falan ney değil? Eşit değil. Onun için de unutmuyorsun. Hukukta birlik yok, hukukta laiklik yok, hukukta eşitlik yok dedik. Böylece ordu sistemi ve hukuka son noktayı ne yapmış olduk? Koymuş olduk. Şöyle her zaman yaptığım gibi hızlıca bir toparlayayım, kafanda yer edinsin. Bugün önce ordu sisteminden bahsettik. Gaza ve cihatla dedik. Cihan hakimiyeti, savaşçı özellik daha da ne yaptı? Pekişti dedik. Hasta ordusu denilen merkez ordu var dedik. Büyük Selçuklu'da falan. Doğrudan sultandan, hazineden ne alırlar? Maaş alan askerlerdir. Gulam sistemi dedik. İlk defa Karahanlılar'da geliştiren derse Gazneliler. Gulam saray kölesi demektir, değil mi? Bunlar 3 ayda bir bistegane denilen maaş alırdı. Osmanlı'da Kapıkulu ordusu Yeniçerileri aklına getir. Devşirmeyi aklına getir. Pençik sistemini aklına getir. 3 ayda bir onlara verdiğin ulufe maaşını aklına getir. Uygulamalar aslında aynı. Sadece Osmanlı bunların ismini değiştirmiş. Tamam mı? İkta askerleri maaş karşılığı, hizmet karşılığı verilen topraklar dedik. Bunu deyince de aklına Osmanlı'da dirlik sistemini, tımar sistemine getir. Tamam. Buradan geçtim hukuk sistemi ile alakalı. Dedik ki şer'i hukuk, örfi hukuk. Şer'i hukukun başındaki isim Kadıl Kudat, başkadı. Örfi hukukun başındaki isim Emir-i Dat. Askeri davalara kim bakar? Kadıl Leşker bakar. Peki büyük davalara sultanın başkanlık ettiği en büyük böyle siyasi suçlara, şunlara bunlara kim bakıyor? Divanı Mezalim bakıyor. Türk İslam Devletlerinde hukukta birlik yok, hukukta eşitlik yok, hukukta laiklik yok dedik. Dersi burada bitiriyorum. Hemen bir sonraki dersimizde toprak sistemi, ekonomik hayat, sosyal hayat, yazı, dil ve edebiyat, bütün bunlardan bahsedip ünitemizi bitireceğiz. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı, like yapmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.